Bugün sizlere sadece birkaç adımda reklam bütçenizi nasıl optimize edeceğinizi, dönüşümlerinizi nasıl katlayacağınızı ve satışlarınızı ciddi şekilde nasıl arttıracağınızı göstereceğim arkadaşlar. Kimi insanlar reklamlarında kayıp verirken bazıları aynı bütçeyle ayda onlarca, yüzlerce satış alıyor. Peki fark ne? Bugün bütün sırları, profesyonel taktikleri ve altın değerinde ipuçlarını sizinle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Çoğu kişi meta reklamlarında aslında yanlış yerden başlıyor. Reklamları yayınlıyor, bütçeyi koyuyor ve neden satış gelmedi diye düşünüyor. Ama bilinmesi gereken bir şey var. Meta doğru kişiye doğru içeriği göstermediği sürece reklam bütçeniz boşa gider. Yani mesele sadece reklam çıkmak değil, mesele doğru hedef kitleyi bulmak, test etmek ve performansa göre optimize etmek. Eğer reklamlarınız size hizmet ve satış getirmiyor, sadece görüntüleme getiriyorsa sorun sizde değil, stratejinizde. Peki az önce de bahsettiğimiz gibi Meta bizim reklamlarımızı doğru kişiye, doğru zamanda, doğru içerikle nasıl gösterir? Yani aslında doğru hedef kitleye nasıl ulaşabiliriz? iki bin yirmi yıllarında bunu hedefleme yaparak çözebiliyorduk arkadaşlar ama artık iki bin yirmi beş yılında Meta reklamları tamamıyla değişti. Burada alacağımız aksiyon aslında bizim başarılı olup olmayacağımızı belirleyecek. Video kalitemize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka kaliteli videolar paylaşmamız gerekiyor. Video kalitemiz bin seksen p'ye altmış F P S olması gerekiyor. Mutlaka. Bakın buna birçok işletme dikkat etmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size iki tane örnek sayfa göstereceğim. Şimdi diyelim ki bu sayfa size ait kardeşlerim, tamam mı? Bakın bu sayfa size ait. Çekimleriniz de bu şekilde. Bu şekilde çok sade bir çekim var. Kreatifiniz bu şekilde güzel kardeşlerim. Sizce bu kreatifin başarılı olma şansı nedir abi? Bir de şunu izleyelim arkadaşlar. Bir de bunların çekimini izleyelim. Sizce arkadaşlar ilk gösterdiğim sayfada satış yapma olasılığımız mı daha yüksek yoksa bu sayfada mı satış yapma olasılığımız daha yüksek? Birinin çekim kalitesine bakın, görün arkadaşlar. Bunun çekim kalitesine bir bakın. Bir de buradakinin çekim kalitesine bakın arkadaşlar. Kreatifin önemi çok yüksek arkadaşlar. Çok yüksek. Ve otuz saniye içinde bizim paylaştığımız kreatifte, videoda müşteriyi ikna edebilmemiz gerekiyor. Maksimum otuz saniyelik videolar ile müşteriyi ikna etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu neye dayanarak söylüyorsanız derseniz Meta'nın kendi yayınladığı makalelerde bu geçiyor ve ekstra olarak yıllardır reklam danışmanlığı veriyorum arkadaşlar. Yüzlerce işletmelere, girişimcilere, KOBİ'lere destek verdim, danışmanlık verdim. Burada kendi tecrübelerimize dayanarak da panelleri tek tek analiz ederken satın almaya dönmüş müşteriler genelde yirmi üç saniyede karar veriyor ve alışveriş sitemize, web sitemize gidiyor, sepete ekliyor ve satın alıyor arkadaşlar. yirmi üç saniyede ikna olmuş. Şimdi sipariş ver tuşuna basmış Web sitemize gitmiş ve sipariş oluşturmuş. Yani burada bir dakikalık, bir buçuk dakikalık videolarla müşteriyi sıkarsınız, boğarsınız. Kısa, anlaşılır, net olacaksınız arkadaşlar. O duyguyu hissedecekler. Ürünümüz net ve anlaşılır görünsün. Gerekirse rakip firmaların, büyük firmaların Instagram profillerini inceleyelim. Kreatiflerine bakalım. Bunlar ne tarzda kreatifler üretiyor? Bunların ölçeklendirdiği kreatifler hangisi? Ölçeklendirmeyi nasıl anlarsınız? O işletme eğer bir milyon, iki milyon, üç milyon görüntülere ulaştıysa bu ürünü ölçeklemiştir. Yani bütçeyi sürekli sürekli arttırmıştır ve buna yoğunlaşmıştır. Buna yoğunlaştıysa da demek ki o kreatif başarılı olmuştur. Bunun başka bir açıklaması yok. Yoksa kötü giden bir kreatife videoya kimse tutup da ölçekleme yapmaz. Yani ölçekleme yapmazsa da zaten o videonun görüntülemesi iki milyon, bir milyon olmaz. Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Tabii siz de aynı alanda hizmet sağlayan işletmelerin profillerini bu şekilde inceleyeceksiniz. O tarzda, o tarza yakın kreatifler üretmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Yani bunu anlamak için farklı yapay zekalar var ama ücretli. O yüzden göstermeyeceğim arkadaşlar. Kendimi sizin yerinize katıyorum şu anda. Çocuk giyim sayfam var ve içerik konusunda ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Buraya gelip Instagram motorunda e, çocuk giyim sayfalarını inceleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Çocuk giyim sayfalarını inceleyeceğim. Mesela bu gördüğünüz gibi gayet güzel bir sayfa. Neredeyse bin tane gönderi paylaşmış. iki yüz bine yakın takipçisi var. Bu ne demek oluyor? Bu büyük bir sayfa. Bunu örnek alabilirim. Örnek alırken de giriyorum videolarına. Ölçeklediği videoları bulacağım. Ölçeklediği videoları nereden anlarım? Paso reklam bastığı videolar çok izlenen videolardır. Mesela bunlar çok izlenmemiş arkadaşlar. Yani buraya ölçekleme yapılmamış. Mesela şuna ölçekleme yapılmış arkadaşlar. Buna belli bir reklam bütçesi harcanmış. Demek ki tutmuş ki buna belli bir bütçe harcamış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Profiline giriyoruz arkadaşlar. Siz erkek giyim, kadın giyim, çocuk giyim, artık sizin işletmeniz neyse örnek olarak bu şekilde geliyoruz. Bunun ölçeklediği kreatifleri bir inceliyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane çocuk ceketi alıyor, giyiyor üstüne. Güzel bir içerik, güzel mantıklı bir içerik arkadaşlar. Kreatif seçerken siz de bu şekilde yapıyorsunuz. Şimdi gelelim başlık, açıklama ve etikete. Etiket bildiğiniz gibi birçok kişi artık hashtagler hiçbir işe yaramıyor diyor. Evet, kısmen doğru. Nasıl doğru? Sen bir içerik üreticisindir. Eğlence içerikleri üretiyorsundur. Oyun videoları çekiyorsundur. Tamam, haklısın. Orada etiket kullanmaya gerek yok. Gerçekten işe yaramıyor. Ama işletmeler bizim gibi paralı reklamlar basanlar için hashtag'in de önemi var arkadaşlar. Algoritma doğru kombinasyonları yaptığımızda, başlık, açıklama, etiket yaptığımızda videonun ilk başında bahsettiğimiz olaya geliyoruz arkadaşlar. Yani algoritmanın bizi doğru hedef kitleye ulaştırmasını sağlayabilmesi için aslında ona bir nevi yardımcı oluyoruz. Ürettiğimiz kreatiflerle, verdiğimiz mesajlarla, başlıkla, Açıklamayla, etiketlerle algoritmayı besliyoruz, doyuruyoruz ki bizi doğru hedef kitlenin karşısına çıkarsın. Bir diğer olay ise arkadaşlar trafik reklamlarında, profil ziyaretlerinde, video görüntülemelerinde ve mesaj reklamlarında kesinlikle çevrim dışı olaylar ve internet olaylarını, yani pikselle dönüşüm I P'lerimizi bağlamıyoruz arkadaşlar. Bakın öncesinde, hatta bununla alakalı videolar da ben zamanında çekmiştim. Çok eskiye dayanan videolarımda bunları yapmamız gerektiğini ben söylemiştim. Fakat şu an öyle bir durum var ki arkadaşlar, yeni gelen Andromeda güncellemesiyle de bu durum tamamen değişti. Andromeda güncellemesi gelmeden de arkadaşlar altı ay beş ay önce de bir güncelleme gelmişti. Şu an kesinlikle trafik reklamları, video görüntülemeleri, mesaj reklamları, bunlara kesinlikle arkadaşlar çevrim dışı olaylar ve internet sitesi olaylarını, yani piksellerimizi, dönüşüm I P'lerimizi bağlamıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bağlamıyoruz. Çünkü neden diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü bu olaylar çok ucuz maliyetlerle aldığımız etkileşimler. Piksellerimizi böyle ucuz datalarla, verilerle kirletmiyoruz arkadaşlar. Piksellerimiz çünkü kendi içinde öğrenmeye çalışan, kendi içinde dataları, verileri inceleyen ve kendini geliştiren bir yapay zeka gibi düşünelim arkadaşlar. Biz bu yapay zekayı kirli, ucuz verilerle doldurursak ne olur? Arap çorbası olur. Kafası karışır. Kesinlikle arkadaşlar sales reklamları, yani satış reklamları, dönüşüm odaklı web sitesi satış reklamları haricinde kesinlikle piksellerimizi bağlamıyoruz. Profil ziyaretleri reklamı çıkmayın demiyorum. Video görüntülemeleri çıkmayın, mesaj kampanyası çıkmayın demiyorum. Çıkın, bunların faydasını görürsünüz. Fakat piksellerimizle bağlamayalım arkadaşlar. Zaten ekranlarda da şu an görüyorsunuz ne demek istediğimi. Reklam çıkarken kampanya, reklam seti ve reklam alanı var. Reklam alanı bizim son artık reklamı yayınla dediğimiz yerdir. Burada bulunan arkadaşlar en alta indiğinizde çevrim dışı olaylar ve internet sitesi olayları. Bu tikler kapalı olacak kesinlikle arkadaşlar. Video görüntülemeleri, profil ziyaretleri, mesaj reklamlarında bu kapalı oluyor arkadaşlar. Bu nasıl açık olur? Sadece satış odaklı reklamlarda açabiliriz. İçerik görüntülemeleri, sepete eklemeler ve satış reklamlarında bunları açmanızı tavsiye ediyorum. Akabinde geri kalan tüm reklam alanlarında bunları kesinlikle kapatıyoruz güzel kardeşlerim. Anlaştık mı? Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.